Doktor Anna Rose Childress, Pennsylvania Üniversitesi'nde doktor. Erkeklerin sekse bakarken beyninde neler olup bittiğini inceliyor.
We're hardwired for pleasure, but it looks like our brain developed in a little different way for men and women with regard to their response to sexual cues.
Memnun olma dürtüsü iki cinste de aynı. Ancak beynimiz erkeklerde seksüel objeye bakış kadınınkinden daha farklı işliyor.
The brain response for men is just hands down
Erkeklerin beyni bu konuya daha kuvvetli tepkiler veriyor.
Anna Rose, tutkuyu başlatan beyin süreçlerini inceliyor. Bunun için de erkeklere bir MR makinesine girmelerini söyledikten sonra onlara bazı fotoğraflar gösteriyor. Bazı sıradan görüntülerden sonra doktor son saniyede erotik bir fotoğraf gösteriyor. Sonra da zihnin işleyişini gözlemliyor. İlk tepki veren bölge amigdala. Beynin alt kısmında yer alan badem biçiminde bir salgı bezi. Burayı beynin resepsiyonisti gibi görebilirsiniz. Oradan da sinyaller orta yönetim kademesine, ventral striatum'a gider. Burada dopamin olarak adlandırılan bir kimyasal salgılanıyor. Görüntü ne kadar memnuniyet verici olursa o kadar dopamin salgılanıyor. En son duraksa orta frontal korteks. Burası beynin yöneticisi. Seks fırsatı hakkında ne yapılacağına o karar veriyor.
Beyinde süreç boyunca bir dizi farklı boğum durağı fark edildi.
We come to sort of appreciate the many different nodes in this pathway, and that these sort of come on in sequence.
Bunların hepsi birbirini takip ediyor.
There are early responders that have to decide very quickly is something worth pursuing as a reproductive opportunity.
Görüntünün üretken bir fırsat olup olmadığını değerlendiren ilk duraklar var. İlk tepki vericiler. Sonra da frontal kortekse geliyoruz.
And then down to the frontal cortex. It says, well, this looks pretty good, but the last time that you acted on this for what well, I remember it didn't go so well because potentially kind of a sort of a top-down governing.
Burası da bu fotoğraf harika ama en son böyle bir şeye tepki verdiğinde işler pek de iyi gitmemişti. Hatırlasana diyor. Bu yüzden de yönetimsel kademede heyecan biraz durulmuş oluyor.
Ne yazık ki erkeğin daha sakin, daha mantıklı olan orta frontal korteksi her zaman alt kademelerden gelen ilkel dürtüleri bastıramayabiliyor. Bazen de sadece bastırmak istemiyor. Diğer zamanlarda ise işleyiş daha yavaş oluyor.
So one of the issues with this circuit is that when cues come in, it's many, many seconds later before the upper parts of the circuit have a chance to weigh in and say, are you sure this time?
Bu döngüyle ilgili konulardan biri de ipuçları beyne geldiğinde yukarı çıktıktan milisaniyeler sonra durup bu defa olur mu? Emin misin? Ya son defa olanlar sorgulaması yapıyor.
Are you sure? What about last time?
Vardığı sonuca göre de alt kademelere ne yapması gerektiğini bildiriyor.
And to give a message back down that would essentially regulate on the brakes.
Bu akli aceleyi görebilmek için multimilyoner olmaya gerek yok. Tek ihtiyacınız olan şey bir radar aleti ve böyle yürüyebilen birileri. Bu Jen. Onun işi birkaç yürüyen erkeğin ilgisini çekmeye çalışmak. Caddenin karşısında teknikerler bir radar aleti ve bir kronometre kullanarak kaç tane erkeğin ne kadar süreyle yavaşladığını ölçecek. Birinci ekip ortada dikkat çekici herhangi bir şey yokken ki araba hızını ölçecek.
Saatte 50 kilometre. Ama Jen işine başlayınca birdenbire caddede trafik arttı gibi görünüyor. Bu kez erkek sürücülerin ortalama hız süresi saatte 20 kilometreye kadar düşmüş durumda. Böyle bir durumda erkeklerin amigdalasının ateşlendiğine ve beyinlerinin de dopaminle dolduğuna şüphe yok. Sinyalin frontal kortekse ulaşması an meselesi. Aslında bu çalışmada erkekler arzuya bir fren yapıp tekrar trafiğe odaklanana kadar tam 2,5 saniye geçiyor.